Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paketten geldiği kalem kutusunu açacağım. Yani ikinci katmanını. Orayı merak etmişsiniz diye düşündüm. Günlerdir yani videolar yapmıyorum. Çünkü tatildi ve işte kırıktı. Şu an video çektiğim şeyler adını unuttum. Evet kırıktı, o yüzden gösteremedim. Sonra yaptırdık. Annem ve babam bana sürpriz yaptı. O yüzden konuşmadan hemen geçelim. Bir de tanıtmadığım oyuncaklar, yani dükkanlardan falan aldığımız oyuncakları göstereceğim. Evet, sadece ikinci katmanını göstermeyeceğim. Hadi başlayalım. Şu an böyle. Şimdi ikinci katmanını göstereceğim. Ana açılmıyor. Hemen açıp geliyorum. Bir elle açamıyorum çünkü. O zaman tamam. Ana kapanmadı. Vallahi kapanmadı ya. Gerçekten. Hadi görüşürüz. Ve gördüğünüz gibi bu kalemlerim. Bunlar da kalemlerim. Ben en çok şu rengi seviyorum. Mor rengi seviyorum. Şu an mavi görünüyor. Bilmiyorum çünkü şu an mavi görünüyor bana kameradan. Bir de yeşil ve mavi. Sizin en sevdiğiniz renk ne? Hemen yazın ve tanıtmadığım oyuncakları, yani yeni aldığım oyuncakları ve kardeşim işte gösteriyorum ama çantama da koyacağım tabii. Şimdi ilk oyuncak. Bunu biz kendimiz yaptık. Küçük yapbozlarla. Bunu büyük ablam yaptı. Bunu ben yaptım. Bunu da büyük ablam yaptı. Aslında Havin yapacaktı ama sonra vazgeçti gitti. Havin'in de hep beraber yaptık. Ve hadi o zaman bunu kenara koyalım. Bunlar ve buna geçelim. Bundan aslında iki tane vardı. Ama onu şu an göstermek istemedim. Teyzem getirdi bize. Bunu ben yaptım. Bunu kuzenim yaptı. Bunu ablam yaptı. Bunu da işte kuzenim yaptı. Bunlarla böyle parmaklarımızla ya da bunlarla yapmayı seviyorum. Ama videosunu çekmek istemiyorum. Çünkü bunlarla yapamadığımız için parmaklarımızla yapıyoruz. Nasıl yaptığımızı biliyoruz. Parmaklarla nasıl yapıldığını biliyoruz. Ve O yüzden parmaklarımız morarıyor. O yüzden çok falan videolarda yapmıyoruz. Ama gerçekten de videosu gelebilir. O yüzden öbürüne geçelim. Aa, lastikler burada kaldı. Böyle koydum. Ve bunlara geçelim. Ana! Bunlara geçelim derken çıktı vallahi. Hemen takıp geliyorum. Tapık ne ya? Sapık bir. Hadi görüşürüz. Hemen açacağım ama. Çıktığını görmedim. Sonra bir gördüm, böcek sandım. Bunu ben yaptım. Bunu ablam yaptı. Bir tane parka gitmiştik 5 yaşındayken falan. Bilmiyorum kaç yaşındayken. O zaman Havin yoktu galiba. Sonra bunları yaptık kadınlarla beraber. Kesin boyayın falan dedi. O yüzden bunları da hemen koyabilirim. Bakın arkadaşlar, bunu ben alacaktım. Kullanacaktım falan. Sonra bir baktım kardeşimin içine bir şeyler koydu. O yüzden kardeşim oynuyor. Ben bir şey yapmıyorum. Ben böyle bunlarla video falan çekecektim. Yakında o da gelebilir. Yani ben kullanacak dedim. Kardeşim kullandı biliyorsunuz abini. Bunu da böyle koyalım. Bir de niye yaptığımı sormayın. Çünkü ikide bir hapşuruyorum. Şimdi yine yaptım. O yüzden hapşurmasın diye babam söyledi. Bunun bir videosu geldi. Bunun bir paket videosu geldi. Bunu bilmiyorum neden getirmek istediğimi. Bunu da tanıyorsunuzdur. Bakmadıysanız çabuk bakın. Oyuncak Videoları TV'de. Benim kanalım. Ay kanal mı ne ya bilmiyorum. Böyle çok tatlı. Ama beyazı kayboldu. Sarı mı beyaz mıydı kaynağını? Almancadan bir cümle biliyorum. Bunlardan niye aldığımı soruyorsanız hemen söyleyeyim. Bunu ben video çekmek için falan aldım. Böyle boyarım falan. Ya da kardeşimle bazen oyun oynuyoruz. Ya da ne bileyim işte benim bu video çekmek için sizin için. Ve bir şey söylemem gerekiyor. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna geldik. Görüşürüz demek istiyorum. Like atmayı unutmayın. Ve beğenin lütfen. Bir tane bile beğeni yok ya. Bir tane, bir tane. Ablama diyorum beğenmiyor. Hadi görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın.